Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi işimizi kolaylaştır, zorlaştırma. Hayırla tamamlamayı nasip eyle. Amin. Cümlemizi muvaffak kıl diyerek on üçüncü dersimize başlayalım. Yani dördüncü kısmın üçüncü başlığındayız. Üçüncü dersteyiz. Meddi e, munfasıldayız. Daha evvel meddi muttasılı bitişik e, uzatmayı görmüştük. Şimdi ayrı uzatmayı göreceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi buraya tekrar vurgu yapıyoruz. Dördüncü kısma başlamadan evvel Tecrübeli Tecvid kitabımızda e, nereyi anlatmıştık? otuz dördüncü sayfada Tecrübeli Tecvid kitabında burada yazanlar yazıyor. Yani dördüncü kısım şu maddelerdir. Harfi met ile sebep alakasından meydana gelen tecvidler bunlardır. Hemen otuz beşte ise bu kısma girmeden evvel, yani şu maddeleri, şu tecvid kaidelerin her birerlerini işlemeden evvel bilmemiz gereken meseleler vardı. Burayı halletmeden bunların hiçbirisini anlayamayız. O yüzden önce harfi meddin ne olduğunu, sebep meddin ne ve neler olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Sebep meddin tarifini ve neler olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Bunu anlatmıştık. Bir kez daha tekrar vurgu yapıyoruz. Ortada bir kelime var. Orada ilk önce harfi meddi bulacağız. Eğer varsa onu bulacağız. Eğer harfi meddi bulursak mutlaka orada sebep medden de bir şey e, kahir ekseriyette diyelim bulunur. Çünkü sebep medden bir şeyin bulunmadığı tek tecvid kaidesi vardı. Med tabi'de onu gördük. Ama geri kalanların her birlerinin sebep medden bir şeyler bulunacaktı. O yüzden bu ikisini iyi bilmemiz gerekiyor. Elimizde iki tane alet var. Harfi met ve sebep met. Biz bu ikisinden tecvidler üretiyoruz. Tecvidler meydana getiriyoruz. O sebeple elimizdeki aletleri iyi tanımamız lazım. O aletlerin ne yaptığını bilirsek ortaya ona göre güzel tecvidler tabiri caizse çıkarabiliriz veya çıkan tecvidi anlayabiliriz. Harfi met vav ya elifti. Sebep met, sebebi met ise bir eliften fazla uzatmayı gerektiren medde deniyordu. Yani bir yerde sebebi met varsa orası en az iki elif miktarı uzatılacak demektir. Ve bu sebeb met ikiye ayrılıyordu. Hemze, sükun diye. Hemze de iki tane, dik hemze ve kırık hemze. Sükun ise şedde ve cezime deniyor. Sükûnü lazım ve sükûnü arız olarak da ikiye ayrılıyor. Daha evvelki derste de söylediğim gibi sükûnü lazım ve sükûnü arızı son üç tecvidde bize lazım olacağı için Bu tecvidi, meddi munfasılı bugünkü dersimizi anlattıktan sonra buralara girmeden evvel bunları anlatacağız. O yüzden şu anda o nedir diye aklınıza bir sual gelebilir. O önümüzdeki derslerde işlenecek. Bizim şu anda yapmamız gereken buraya kadar yapılan dersleri yazmak ve kitaptan o misalleri de takip etmemiz gerekiyor. Onları tek tek okumak gerekiyor. Çünkü biz burada sadece işin nazariye kısmını, yani teori kısmını veriyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bunun ameliye kısmı, ameliye tarafı yani pratik tarafı ise kişinin bu anladıklarını uygulamasıyla alakalı. O yüzden bunları gördükten sonra bir de kitaptan okursanız tek tek bu kaidelere riayet ederek çok daha iyi olacaktır. Ve hele hele çevrenizde e, camidir, herhangi bir Kur'an-ı Kerim'in öğretildiği yerler varsa oralara gidip oralarda bunları tekrar tatbik etmek sizi çok daha iyi yerlere getirecektir. Bu izahattan sonra başlayalım dersimize. Meddi munfasıl. Meddi munfasılın hemen tarifini yapalım. Sizler de defterinize yazın. Meddi munfasıl iki nokta üst üste. Eğer önünüzde tecrübeli tecvid kitabı varsa orada da bu tecvid tariflerin her birerleri yazıyor diyerek yazmamaklık, yazmamazlık yapmayın. Herhalde doğru kullandık. Mutlaka yazın. Çünkü buradaki mesele aslında zihne yazmaktır. Zihne yazılması için de evvela kağıda kişinin kendisinin yazmasıdır. Yani oradan bakıp bir şeyler öğrenmek faydalı ama bunu kendi defterinize yazarsanız öğrenmeniz çok daha artar, çok daha sağlıklı olur. Şimdi meddi munfasılı anlatıyoruz. İki nokta üst üste. Bir kelimede harfi medden herhangi birisi bulunursa, sebebi medden de hemze gelirse ve bu harfi med ile sebebi med ayrı ayrı kelimelerde bulunurlarsa meddi munfasıl olur. En fazla dört, en az bir elif miktarı uzatılır. Hükmü caizdir. Tarifi bu. Hükmü caizdir. Meddi munfasılın tarifini yaptıktan sonra şimdi kelimeler üzerinde tek tek tatbik etmeye çalışalım. Arkadaşlar daha evvel de söyledik. Tariflerde meddi muttasılda da munfasılda da harfi medden sonra sebebi medden hemze gelirse dedik. Neden kırık ve dik diye e, sabitlemedik? Çünkü kırık hemze geldiği halde normalde kırık hemze geldiğinde genellikle kahir ekseriyetle meddi muttasıl olur. Dik hemze geldiğinde şimdi misallerde de göreceğiz. Meddi munfasıl olur. Ama bu kaidenin bozulduğu çok az yerde olsa neticede var. O sebepten doğrudan harfi medden sonra sebeb medden kırık hemze gelirse meddi muttasıl olur. Harfi medden sonra sebeb medden dik hemze gelirse meddi munfasıl olur demiyoruz, diyemiyoruz. O se- sebeple muallak bırakıyoruz. Harfi medden sonra sebeb medden hemze gelirse diyoruz.
Ve o şartı da meddi muttasıl ve munfasıl arasındaki farkı da bir kelimede olurlarsa veya ayrı kelimelerde bulunurlarsa diye ifade etmeye çalışıyoruz. Onun sebebi de odur. Şimdi hemen e, usulü unutmuyoruz. Ortada bir kelime var. Biz bu kelimede tecvidi çözmeye çalışıyoruz. Hemen aklımıza ne gelecekti? Evvela harf met arayacağım ben. Sağdan başlayacağım, sola kadar evvela bir harf met arayacağım. Eğer harf meddi bulursam sebep met arayacağım. Şimdi sağdan başladık. Vav harfi var. Sonra mim harfi var. Vav hocam harfi met değil mi? Harekesi var. Dolayısıyla harfi met, e, harfi met olma şansı yok. E, mim var. Mimden sonra bir elif var. E, elifin harekesi var mı? Şu met işaretidir. Elifin harekesi değildir. Dolayısıyla bakıyoruz yok. E peki harfi met olması için elif şartı yerine getirdi mi? Birinci şartı yerine getirdi. Yani kendisinin hareketsiz olma şartını. İkinci şart neydi? Kendisinden önceki harfin harekesi üstün olacaktı. Burada üstün mü mimin harekesi? Evet. O zaman harfi met burada işlevini yapar. Yani önüne geldiği harfi mimi bir elif miktarı uzatır. Biz de burada uzatacağız. Eğer ki sebep metten bir şey yoksa bir elif miktarı uzatır. Ve ma uzattık, güzel. Şimdi harfi medi bulduğumuz için hemen sebep medde aramamız gerekiyor. Sebep metten bir şey var mı? Şu harfi metten sonra sebep metten bir şey var mı? Bakıyoruz, şurada bir şey var. Bu hemze. Elifle e, hemze arasındaki fark şudur. Şu eliftir. Eğer buna bir hareke gelirse bu artık hemze olur. Yani ikisi arasında böyle bir fark var. Kafanız karışmasın. Şimdi buraya baktığımızda elif var. Bak neden diyoruz harfi metten elif geldi. Niye dedik? Çünkü harekesi yoktu. Şimdi burada sebep metten hemze geldi diyeceğiz. Hemze geldi. Neden? Çünkü harekesi var. Ü diye harekesi var. O zaman diyoruz ki şu kısımda şurada meddi munfasıl var. Tespiti yaptık. Tespitimizi yaptık. Şu kelimede meddi munfasıl var. Şimdi oluş nasıl olmuş? Mim harfini çeken harfi metten elif gelmiştir. Sebebi metten ise hemze gelmiştir. Ve bu ikisi harfi met ile sebeb met ayrı ayrı kelimelerde bulunmuşlardır. Dolayısıyla burada meddi munfasıl olmuştur. Netice e ne yapalım? Hükmü caizdir. En fazla dört, en az bir elif miktarı uzatılır. Tarif bu. Yapmamız gereken de bu.
Burayı izah ettikten sonra akla şöyle bir şey gelebilir. Ya nasıl ayrı ayrı kelime, işte ve ma unzile diyoruz. Nasıl ayrı ayrı oluyor? Bu bir kelimedir Müslümanlar. Ve ma unzile de ikinci kelimedir. Burada sizin için şu anda kolaylık olarak şunu söyleyebiliriz ki harf metten sonra hemen dik hemze görüyorsanız düşünmeden orada meddi munfasıl vardır deyin. Ondan sonra istisna olan yerlerde zaten sizi uyaracaklardır, tembih edeceklerdir. Buradaki kodlamayı, yani kırık hemze gördüğünüz zaman harf metten sonra doğrudan meddi muttasıl demeyi, efendim işte e, dik hemze gördüğünüzde doğrudan meddi munfasıl e, demenizde bir mahsur yok. Ama niye tarifte öyle yapmadınız diyecek olursanız, tarifi öyle yaparsak e, yanlış anlamış oluruz, yanlış anlatmış oluruz. Tarifi öyle yapacağız. Ama e, pratik olarak da bu yolu tabii ki kullanacağız. Ama bu yolu kullandıktan sonra birisi bize derse ki orada meddi, mesela diyelim ki dik hemze var ve birisi bize diyor ki yanlış, orada meddi munfasıl var. O zaman yok öyle değildir. Çünkü buraya dik hemze gelmiştir diye bir teori onlara sunamayız. Onu demeye çalışıyorum. Belki haklı olabilir. İstisna yerlerden birine denk gelmiş olabilirsiniz. Peki gelelim ikinci kelimelere. Şimdi şu ya nida harfidir Arapçada. Bu bir kelimedir. Eyyuha da ayrı bir kelimedir. Yani ya birinci kelimedir. Eyyuha ikinci kelimedir. Ne, ne arıyoruz? Tecvidi bulacağız şimdi burada. İlk yapmamız gereken neydi? Harfi meddi bulmak. Ya'yı çeken harfi medden elif gelmiştir. İkinci olarak hemen sebeb meddi arayacağız. Sebeb medden hep burada sükun var mı? Bakıyoruz. Harfi medden sonraki harfin üzerinde ne şedde var ne cezim var. Sükun tarafı yok. Hemze tarafına bakıyoruz. Hemze ikiye ayrılıyor. Dik hemze, kırık hemze. Burada bir dik hemzemiz var. O zaman diyoruz ki ha burada ya harfini çeken harfi medden elif gelmiştir. Sebeb medden ise hemze gelmiştir. Ve bu ikisi, yani harfi med ile sebeb med ayrı ayrı. Biri ya, diğeri eyyüha. Dolayısıyla ayrı ayrı kelimelerde bulunmuşlardır. Meddi munfasıl olmuştur. Hasılı, yani netice ne yapalım? En fazla dört, en az bir elif miktarı uzatılır. Hükmü caizdir. Caizdir. Yani nasıl okuyacağız? Ya eyyuha, bir elif miktarı uzatarak da okuyabilirsin veya dört elif ya eyyuha diye de okunabilir. Son misalde açıklayalım. Ma agna. Bunu da siz de yine dediğim gibi tahtadaki misalleri, anlattığımız şeyleri yazıp kendiniz açıklayabilirsiniz. Açıklamanıza fayda var.
Ma agna derken hemen harf meddi buluyorum. Mim harfini çeken harf medden elif gelmiştir. Sebebi medden ise hemze gelmiştir. Ve bu ikisi harfi med ile sebebi med ayrı ayrı kelimelerde bulunmuşlardır. Meddi munfasıl olmuştur. O zaman ben buradaki mimi en az ya ma agna diye okuyacağım, uzatacağım. En fazla da dört elif ma agna diye uzatarak okuyacağım. İki elif de uzatabilirsin, üç elif de uzatabilirsin. Yani aradaki uzatmalar hep tercih meselesidir. Burada bize bir ölçü veriliyor. Dördü geçme, birden aşağıya da düşme gibi. Cüzümüz yedi kısımdan oluşuyordu. Tecrübeli Tecvid kitabımız. Yedi kısmın dördüncü kısmındayız şu anda. Onun adı neydi? Harf-i med ile sebeb med alakasından meydana gelen tecvidlerdi. Bugün üçüncü başlığını, dördüncü kısmın üçüncü dersini meddi munfasılı işledik. Önümüzdeki derslerde inşallah meddi lazıma geçeceğiz. Oralara geçmeden evvel de sükun lazım ve sükun arızı açıklamaya çalışacağız. Allahu Teala cümlemizi muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.